Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiklere geçmeden önce hemen hızlıca sermaye artırımı gelen hisselere bakalım. Şimdi otuz Nisan iki bin yirmi beş Nisan ayını kapatırken geceye doğru, gece yarısına doğru iki bin yirmi beş yirmi sekiz sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Burada iki tane hissemize bedelli ve bedelsiz arkadaşlar sermaye artırımı geldi. Bedelli demek pamuk eller ceplere demek arkadaşlar. Bedelsiz demek ceplerimizden herhangi bir şey çıkmıyor demek. Şimdi Denge Yatırım Holding A Ş'ye baktığımız zaman yüzde yüz bedelli sermaye artırımı, yani her hissenize arkadaşlar bir tane, eğer rüçhan hakkı bir T L ise ki aklımda bir T L kalmış diye düşünüyorum ben. Her hisseniz bin tane hisseniz varsa bin lira ayarlayacaksınız. iki bin lira, iki bin hisseniz varsa iki bin lira ayarlayacaksınız arkadaşlar. Nakit paranız cebinizde hazır olsun. Ford Otomotiv Sanayi'ye baktığımız zaman da arkadaşlar mevcut sermayesini yüzde dokuz yüz oranında arttırarak üç milyar beş yüz dokuz milyon yüz bin liraya çıkarıyor arkadaşlar. Yani gayet de güzel bir e, küçük yatırımcı düşünen bir karar. Yani bedelsizin arkadaşlar güzel tarafı şu: şirket kendi yağında kavrulmaya, dış finansmana ihtiyaç çok fazla duymamaya gayret gösteriyor arkadaşlar. Diyor kardeşim diyor bana gerek yok diyor, ben kendi yağımda kavrulurum diyor. Ama yönetimi iyi değilse veya çok ciddi sert agresif yatırımlar yapıyorsa, sermayesi yetersizse mecbur sermaye artırımı yapmak zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Ama Ford Otomotiv bu anlamda küçük yatırımcı için güzel haber. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor şöyle grafiğe? Şimdi Ford Otomotiv'e baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir düşüş yaşadı. Cuma günü yüzde üçe yakın. Aşağıda sekiz yüz elli kaç arkadaşlar hemen bulmaya sekiz yüz elli dört desteğimiz var. Bakın şuradaki düşüşün olduğu bölge sekiz yüz elli beş desteğimiz var. sekiz yüz elli beş desteğinin altı bizi aşağılara kadar hızlı bir şekilde götürebilir. yedi yüz üçe kadar götürebilir. Yukarıda da Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine çıkmadığı sürece ki bugünkü değeri dokuz yüz altmış beştir arkadaşlar, onu söyleyelim. dokuz yüz altmış beş liranın üzerine çıkmadığı sürece çok da ciddi bir umut beslememek lazım diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.